Herkese mutfağımdan selamlar. Bugün size bitter çikolatalı mus tarifi vereceğim inşallah. Malzeme olarak bir paket krema kullanacağız. Bir çay bardağından biraz daha az süt, yumurta sarısı, 170 gram kadar damla çikolata olarak bitter çikolata kullanacağım. Öncelikle cezveme kremanın bir kısmını ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar krema ekliyoruz. Sütümü de ekliyorum. Karıştırıp ocağa geçiyorum. Kaynatmıyoruz, sadece ısıtıyoruz. Isıtmanız yeterli olacaktır. Yumurta sarısını kaseye alıyorum. Üstüne de ısıtmış olduğum sütü ve kremayı yavaşça ekliyorum. Yavaşça eklememin sebebi pişmemesi için. Bitter çikolatamızı ekliyoruz. Ben damla çikolata tercih ettim. Daha rahat erir diye düşündüm. İsterseniz plaka çikolata da kullanabilirsiniz. Şimdi homojen bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Dolapta bekletmiş olduğum ölçü kabıyla kremayı kullanmaya geldi sıra. İkisini de dolapta beklettim. Soğuk olmaları gerekiyor. Böylece kremanın kıvamı tam oluyor. Kremamızı koyulaşana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Ters çevirdiğinizde krema akmıyorsa kremanız tamam demektir. Az önce hazırladığımız çikolata sosuna kremamızı yavaşça ekliyoruz. Yavaşça da karıştırıyoruz. Yavaşça karıştırmamızın sebebi o puf puf kıvamını kaybetmemesi için hafif hafif hareketlerle ikisi de birbirine geçene kadar güzelce karıştırıyoruz. Bu kısım biraz sürüyor tabii. Sıkılmamanız için hızlandırdım. Böyle bir kıvama geldiğinde tamam demektir. Şimdi kaselerimi almaya başlıyorum. İsterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Veyahut da beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Çok muazzam oluyor gerçekten. Evet, bu son halleri değil tabii. Dolaba gidecekler. Streçliyorum bu arada. Dolabın kokusunu almaması için kesinlikle streçleyin öneriyorum.
Çileklerle süslemeye karar verdim. Bu tarz tatlılara çilek çok yakışıyor. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Süslemeseniz de olur. Zaten başlı başına çok güzel bir tatlı. Antep fıstığı ekliyorum. Yeşil rengini de acayip yakıştırıyorum bu tarz tatlılara. Bu da son görünüşümüz. Çilekler parıl parıl parlıyorlar. Efsane leziz bir tatlı. Hazırlaması çok basit. Kıvamını göstermek istiyorum size. Soft bir kıvamı var. Ağzınızda dağılan, nefis bir tada sahip olan. Görüyorsunuz zaten böyle puf puf bir görüntüsü var. Bunlar da son görüntülerimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bizden istediğiniz bir tarif varsa lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin. Sizin de elinize sağlık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.